Mutfağın süper kahramanına merhaba. Haftayı zarif ve hafif bir menüyle kapatıyoruz. Kuşkonmazlı limonlu çorba, fırında sebzeli kuzu rosto ve çilekli panna cotta. Kuşkonmazlı limonlu çorba. Malzemeler: bir bağ kuşkonmaz, bir limon kabuğu rendesi, yarım limon suyu, bir soğan, bir yemek kaşığı un. Soğanı kavurun, kuşkonmazı ve unu ekleyin. Su ve limonla pişirin. Blender'dan geçirin. Sebzeli kuzu rosto. Malzemeler: beş yüz gram kuzu eti, havuç, kabak, patates, kekik, sarımsak. Eti baharatlarla marine edin. Sebzeleri doğrayıp fırın kabına alın. Üzerine eti koyup iki saat fırınlayın. Çilekli panna cotta. Malzemeler: iki su bardağı krema, yarım bardağı süt, yarım çay bardağı şeker, bir tatlı kaşığı jelatin, çilek. Jelatini sütle ısıtın. Krema ve şekeri kaynatıp jelatinle karıştırın. Kalıplara döküp soğutun. Üzerine çilek dilimleri koyun. Beğendiysen like çak, yorum yap, paylaş.